Kovanın kapağını açık unutmuşuz. Buradan başka bir kovana arı birleştirmesi uygulaması yapıyorduk. 3 çıta götürdük buradan. Gelen geri kalan 3 çıtayı da bugün götürmeyi planlıyorduk. Şerbet diye şerbet koymamıştık. Anasız kalmış bir kovan. Akşam biraz aceleyle çıktık aralıktan. Ne yağmalama var ne bir zarar var çok şükür. Demek oluyor ki dışarıdan nektar geliyor. Nektar geldiğinden dolayı bir zarar görmemiş. Evet. Arılarda azalma yok. Sayıda azalma yok. Yağma olsaydı önünde de belki arı ölüsü olurdu. Evet. Zararsız bu yaptığımız hatayı atlatmış olduk.